Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlerle Mobile Legends oynayacağız. Bu oyun yeni çıktı. Yani güzel oyuna benziyor. Ben e, dün gece yükledim. iki üç el attım. Yani size de bir el atmak istiyorum. Oyun LoL e, oyununu biliyorsunuzdur. Ona çok benziyor. Hatta tıpatıp aynısı diyebiliriz. Ama karakterler değişik. Evet, seçiyoruz. Oyun yükleniyor. Buradan sandık özelliği var. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Tamam deyip geç işte ya. Önemli şey değil. Hızlı eşleşmeye tıklıyoruz. Online oyun için. Oyunun sesini biraz kısalım. Ne lan? Oyuna gir diyoruz. Oyuna gir diyoruz. yedi on. üç kişi. üç kişi daha hazıra basmadı. Ya LoL oyununu biliyorsanız ya bu oyunda fazla zorluk çekmezsiniz. Hatta çok iyi oynayabilirsiniz diyebilirim. Yani aynısı gibi. Ama karakterlerin adı falan, yani bazı şeyler değişik. Totem falan yok mesela. Ben bu el şunu seçeceğim ya, bu çok iyi. Seçmişler mi? Tamam. Ha, seçmemiş. Tamam. Öfke. Yok ya, infaz. Tutuştur gibi bir şey bu. Tamam, ben mid gidiyorum. Ejder'in oğlu. Arkadaşlar biliyorsunuzdur ki ya da bilmiyorsunuzdur ki kanalımız yeni. Yani daha yeni açtım. Bu kanalda büyük şeyler yapmayı düşünüyorum. Ama şu an ekipmanım yok. Yani mobil oyunlar üzerinden gitmeyi düşünüyorum. Bilgisayarım iki gigabayt RAM'i var. Hiçbir oyun yüklenmiyor, o yüzden bilgisayardan oyun çekmeyi düşünmüyorum. Yani en azından şimdilik yani. Büyüyünce falan çekerim. Kanalımız büyüyünce. Bu arada yaşım on yedi. Ee, lise, lise üçe gidiyorum. Okulum Anadolu Lisesi oluyor. İsa Mermerci Anadolu Lisesi. Lise go. Şunu al. Mid benim lan. Ben mi yanlış gidiyorum anlamadım ki.
Lan. Ya bunu da unuttum bu karakteri ya. Dün gece oynadım ama şimdi unuttum. Burada kuleler ko- kolay alınıyor yani böyle. Çok zorlayıcı değil. LoL kadar değil. Ayrıca LoL hasarı kadar da fazla vurmuyorlar. Ama yine dürtüyorlar yani. Allah Allah. Kule altı bekliyor, görüyor musunuz? Gel lan buraya. İnfaz. Evet. Mal gibi şeyler yapıyorum. Oğlum ne yapıyorsun lan? Aha. Oğlum öleceğim. Cidden mal gibi şey. Mal gibi öldüm ya. Ben nedense hep şu kamerayı açınca ölürüm. Vampir çekici al. Bu karakter biraz Xin Zhao'ya benziyor gibi. Ama değil. Ya gel şuraya ya. Çok şımardın ama. Ya. Çıldıracağım ya. Nasıl ben bunu ölürüm? Hem de iki kere. Neyse ulti açalım. Bu sefer affım yok. Bu da Shinx gibi bir şey herhalde. Ultisi ne işe yarıyordu ya? Oha. Al al hepsini al. Al hepsini al. Oo hepsini al hepsini. Dalsam mı acaba? Alır mıyım lan? Alırım belki. Geliyor şerefsiz, gelme. Bırak o bende. Helal. Geliyorum orta kuleye.
İki kişiler mi? Yok. Kullansam mı acaba ulti? Bilemedim ki şimdi. O canı full onun ya. Bizim internet gitmiş. Geldim bro. Salak mı ya bu? Gel ikimiz belki alırız. Gel. Ya. <laughs> Ne tür bir cenabetim ben ya. Dirilt ama artık. Şunu alalım. Mid Allah'a emanet. Solo iyi ya, yine de ama A D C bitik. Geldim. Geldim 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 geldim. O bende. K S atmış gibi oldum ama bir şey olmaz. Oyunu yeni oynuyorum bu arada. Alır mıyım ya? Alamaz. Alamaz. Ne yapıyorum lan ben? Burada ejder, baron gibi şeyler de var. Kafama göre alıyorum, bilmiyorum yani özelliklerini falan. Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Minyonlarda hiçbir değişiklik yok. Sadece biraz da yaşanmışlar. Tat. Bari kuleyi alayım. Hatamı telafi edin. Bunu alır mıyız ya? Alırız alırız. Yok alamayız.
Minyon akımı yapın buraya. Geliyor şerefsiz geliyor. Oğlum ya çok büyük hata yaptım yine. <laughs> Ölmedim lan. Değişik şeyler oldu ama ölmedim. H D mi lan bu? H vallahi H bak bu. Tıpa tıpa H. Geldim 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 geldim. <laughs> Ne yapıyorum lan ben? Oğlum tut ya şunu. Yok canım, ne K S'si. Maçı alır mıyız? Yani tam bilmiyorum, alırız gibi. Lucian'ın ultisi gibi. Hadi alalım ya. Oh. Bırak bende. Bunu çok kolay alırım ben. Ya alamasam alırım bak. Orada durunca da vuruyorlarmış. Şerefsizler. Bakayım buraya. Böyle sağa doğru sürüklüyorsun, sola gidiyor. Sola doğru sürüklüyorsun, sağa gidiyor. Yukarı doğru sürüklüyorsun, aşağı gidiyor. Aşağı doğru sürüklüyorsun, yukarı gidiyor. Değişik bir sistemi var. Saldırı. Satın al. Bir işimize yaramaz. İyi, iki yüz doksan yedi saldırımız var. Hareket hızımız da yüksek. Zırh da yüksek.
Ne oluyor ya? <laughs> İnfaz ne çok işe yarıyor ya. Hadi abi yürü yürü. Oha. Aşağıda ne olmuş ya öyle? Neyse onu alırlar ya. Aha. Kaç kaç kaç. Kaçamadım. Neyse midi yardık. Biraz büyü alalım ya. Saldırı hızını boş ver. Oha. Buraya kadar gelmiş adam. Geldim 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 geldim. Al sana olur.
An enemy has been slain. Double kill.
<gasps> Alır mıyım alamaz mıyım? Biraz zaman kazanmak için. Aa, aldık lan oyunu. Güzel oldu. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz de çok sevinirim. Teşekkürler.